Öncelikle herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 28 Ekim ile 3 Kasım arasında geçerli şok marketlerdeki aktüel ürünlerini tek tek inceliyoruz. Haydi başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Akdeniz'den döküm tava. 26 santim boyutunda 70 TL fiyatı. Küsuratı yuvarlayacağım, kafanız karışmasın. Sos tava çeşitleri var. Her bir ürün 14 TL fiyatı. Akdeniz'den döküm derin tencere ve döküm karnıyarık tenceresi var. Yine 26 santim boyutunda 100 TL fiyatı. Titiz'den tuzluk ve baharatlık çeşitleri var. 2,5 TL tanesi. Yoğurt kabı var arkadaşlar, 6 TL fiyatı. Çelik kepçe, kevgir çeşitleri var. Yine farklı modelleri mevcut 30 santim boyutlarında. Her bir ürün tanesi 15 TL. Mini tencere var 10 TL. Keramikadan baharatlık var 16 TL fiyatı. Mutfak el aletleri çeşitleri var. Yine arkadaşlar her bir ürün tanesi 5 TL. Snowbox saklama kabı var 13 TL fiyatı. Para ağacı ve bonsai saksı ağaç var. Arkadaşlar iki tanesi 30 TL. Akdeniz'den aile boyu çaydanlık var arkadaşlar. Demlik 1250 ml kapasiteli. Alt suluk ise 2100 mililitrelik kapasiteli. Yani 2 litre 100 mililitre. Her neyse anladınız siz. 100 TL fiyatı. Çelik nihale var 10 TL. Paşabahçe'den çay bardağı altılı var 15 TL toplam fiyatı. Paşabahçe'den desenli çay seti var 8 parçadan oluşmakta. 4 tane bardak, 4 tane çay tabağı var 27 TL fiyatı. Çek bırak el rondosu var 20 TL. Titiz'den deterjan hazneli bulaşık fırçası var 6 TL tanesi. Tezgah üstü çöp kovası var 4 litre kapasiteli pratik kapaklı 10 TL. Kadın erkek kaban ve montlar var XL'ye kadar beden bulunmakta. Her bir ürün 119 TL fiyatı. Erkek klasik ayakkabı var 40 ile 44 numara aralığında, el yapımıymış ve 50 TL fiyatı. Ekstra yumuşak kadın peluş çorap var. Arkadaşlar her bir ürün 8 TL fiyatı. Arkadaşlar bu ürünlerin hepsini şu anda şok marketlerinde bulabilirsin. 3 Kasım'a kadar geçerli. Her neyse, kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Tekrardan her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.